Arkadaşlar Boğaçay'ın ikinci bölümünden herkese merhaba. Şöyle denizi göstereyim. Oğlum ben neden Boğaçay'ı diyorum Allah'ım ya. Benim de beynim uyuştu artık video çekmekten. Her gün en az bir 7 tane video atacağım. Kanalın büyümesi için bu şart. Valla büyütmek istiyorum da. Siz abone olmadığınız sürece nasıl büyüyecek bu kanal? Ay ya, demin bir mola vereyim dedim. Aha arkadan polis geliyor. Ben şimdi ne yapacağım? Hemen bakayım şimdi. Arkamızdan polis amcamız geliyor. Ben şöyle size izin vereyim. Ben şöyle izin verdim. Türk gençliği polis. Oğlum izin verdim de yine yavaşladım ben ya ama. Tıp tıp banana. Chicken banana. Chicken chicken. Arkadaşlar ben bu dönemlerde gündüz video atamıyorum çünkü annem evde değil. Videoları ben çekiyorum. Annemin telefonundan yüklüyorum çünkü kanal annemde. <sighs> Oğlum çok yavaşım, daha petrol ofisine yeni geldim ya. Daha bir 5 kilometrem vardır benim. Bir falezlere gitmek için, denize girmem için 5 kilometre daha bisikletle gideceğim. Hadi bakalım. Ay öldüm oğlum. Bir 8 desen, bir gidiş 8, bir dönüş 8, 16 kilometre mi yaptım lan ben? Oha. Bir günde 16 kilometrede kaç kalori yakıyorumdur acaba? Ay, beynim yandı. Atlıyordum, ayağım kaydı. Elimde şu telefon olmasa bir iyilik yapacağım da çok iyi olacak. Vallahi arkadan düdük öttürenler var da pek sesi buraya gelmiyor. Şu an o kadar yavaş gidiyorum ki yine arkadan biri geliyor. Kardeş kusura bakma. Dur ben de lambamı açacağım lan. Arka lambayı açtım. Oğlum tek elle açtım lan, oha. Benim için bir ilk. Arka lambayı tek elle lamba açtım. Oha. Bisiklet sürüsü geliyor ileriden lan. Oo.
Oğlum ben kaç saattir dışarıdayım ya? 3-4 saattir dışarıdayım. Bir saatte evin orada video attım. 5 saat. Oğlum ben bugün 5 saat dışarıda kalmışım, oha. Fırsatım çıktı, bir de akşam da video atacağım. Akşam eve gidince çektiğim videoları yükleyeceğim montaj yapıp. Ya bir ses eklerim. Ya yazı yazarım. Öyle montajlayıp yükleyeceğim de. İnşallah izlenir. Neyse. 3. bölümden görüşürüz.